Herkese merhabalar, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız? Cuma günü tekrar birlikte buluştuğumuz için çok mutluyum. Bu videomda dip köşe bütün evde yaptığım temizliği sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu sonuna kadar mutlaka izleyiniz. Terapi gibi bir temizlik sizlerle olacak. Beğeneceğinize eminim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Unutmayın. Kanalıma abone olarak kısa videolarımı ve haftalık vloglarımı izleyebilirsiniz. İşte dip köşe terapi gibi temizliğe başlayalım. Mutfak dolabımda bu şekilde vitrin gibi olan bölümü sonunda düzenlemeye karar verdim. İçerisine biraz görsel olarak güzel görünecekleri ayırarak buraya dizeceğim. Bu sayede diğer dolap içlerinde de bana kalan boş kısımları değerlendireceğim. Bugün bunu yapmaya karar verdim ve başladım. Sunumluk, güzel tepsiler veya fincanlar, bunları buraya diziyorum. Buraya dizmeden önce hepsini tek tek siliyorum, yıkıyorum. Temiz bir şekilde tozunu alarak yerleştiriyorum. Minik yardımcım yanımda. Neyi nereye koyacağım konusunda biraz düşünüyorum. Fikirlerim değişiyor. Son halini alana kadar birkaç deneme yapıyorum. Ve yavaş yavaş bu bölüm son halini aldı. İstanbul'dan getirdiğim tepsilerimi buraya koyuyorum.
Evet, son hali. Sizce nasıl olmuş? Tavsiyeleriniz varsa, önerileriniz varsa mutlaka paylaşın. Çok mutlu olurum. Şimdi büyük fincanlarımın olduğu iki katlı çekmece bölümüne geçiyorum. Buranın içerisini siliyorum. Altına serdiğim örtüyü yıkadım ve bardaklarımı döşüyorum. Bunlar benim büyük fincanlarım. Son zamanlarda çok fazla almışım. Bazı kırılanlar, fincanlar, tek kalanlar var. Onları da ikişerli kullanım için yine de atmadım, sakladım tabii ki. Ikea'dan aldığım küçük fincanlarımı da dizdim. Termoslarımı da buraya koymaya karar verdim. Son anda yine ufak bir değişiklikle bitirdik. Evet, buradaki bölüm yine vitrin gibi camlı bir bölüm olduğu için buraya yine biraz görsel olarak güzel sunumluklardan koymayı düşünüyorum. Ve içerisini, kapaklarını silerek bu bölümü de bitiriyorum. Dolap fazla olmasının avantajını yaşıyorum tabii ki. Bazı alanlar boş kalıyor ama hiç rahatsız değilim. Boş kalabilir. Fırın üstündeki bölümü temizliyorum. Burada kek kalıplarım, tost makinem, blenderım gibi eşyalarım var. Kavanoz tarzı kullanacağım, lazım olacak, elimin altında bulunmasını istediğim eşyalarımı bu bölüme koymuştum. Bunları düzenliyorum. İşte bu kısımlarda bitti ve son halleri. Evet, fincanlar burada çoktu. Onları da diğer kısma aldım. Hepsi aynı yerde şu anda. Ve son olarak her yeri silelim.
İşte mutfağın bu bölümlerini bitirdik. Evet, geçen kampanyasını paylaştım. 3 al 1 ödede Mivel marka 3 tane güneş kremi aldım. İkisi çocuklar için, biri kendim için. Evet, buzdolabına bu düşmüştü ve kırılmıştı. Bu magneti yapıştırmayı istiyordum ne zamandır. Elimdeymişken bunu da yapıştırdım ve dolaba ekledim. Evet, buhar makinesi aldım BİM'den. Prantek marka. Şimdi bununla dip köşe her yeri buharlayacağım ve mikropların kırılmasını sağlayacağım. Daha önce duymuşsunuzdur. Mikropları, bakterileri %99 oranında yok ediyor ve çok güzel bir temizlik sağlıyor. Üstelik kimyasal kullanmadan. Bu yüzden evin her bir yerinde deniyorum. Yağ lekesi olan bölümlerde, su ve kireç lekesi olan bölümlerde denedim. Sonuçtan gerçekten memnun kaldım. Bu zeminlerin benim için büyük bir alan kaplaması ve beyaz olması temizlik konusunda gerçekten zorlayan bir alan.
Evet. Üstelik kapı önlerine ayakkabılarla bazen basabiliyoruz girerken.
Hemen buhar makinesini bu bölümde de deniyorum.
Burada %99 hijyen sağlamak, bakterilerin ölmesi bence çok harika bir duygu. Tertemiz oldu gerçekten buhar.
Sizce sonuç nasıl olmuş? Şimdi birazdan bakalım. Islak zeminlerde de işe yaradı bence. Evet, koltuklarımı zaten silmeyi düşünüyordum. O yüzden buhar makinem de elime gelmişken hemen bunu değerlendirdim. İşimi gerçekten çok hızlandırdı. Koltuklar resmen yıkanmış gibi oldu desem o derece memnun kaldım diyebilirim. Lekeleri çok kolay bir şekilde çıkarıyor. Bakterileri öldürdüğün konusunda zaten içim çok rahat. Hiç deterjan kullanmadan bile böyle bir temizlik bence güzel.
Deterjan konusunda Arap sabununu tercih ederdim koltuk silmede. Daha sonra üzerinden Arap sabununu su ile tekrar geçerim. Evet, bakın buradaki lekeyi bir hamlede nasıl geçirdi. Evde çocuklar varsa ister istemez sildiğimizin ertesi anında tekrar leke olabiliyor. Pratik bir şekilde temizledim ve mutluyum. Odada resmen temizlik kokusu yayıldı. Evet, devamını hadi birlikte izleyelim.
Temizlik sonrası ertesi gün kahvaltı için poğaça yapıyorum. Görsel olarak gerçekten harika. Herkes çok beğendi. Lezzeti ve yumuşaklığı da çok güzel. Tarifi denemek isterseniz kısa videolarda bulunmakta. Oradan tarife bakarak sizler de deneyebilirsiniz. Özel günler için dikkat çekici, ilgi çekici bir tarif bence. Pazar kahvaltımızda bu poğaçalardan tükettik. Daha sonra alışveriş ve akşam nişan merasimi ile günü sonlandıracağız. Sizler bu tarifi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Özellikle bu tarifi denerseniz eğer mutlaka bana yorum yazmayı unutmayın. Haftaya yeni vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.